Merhabalar. Bamyanın gerçek tadını, doğallığını ve şifasını iliklerinize kadar hissedeceğiniz salçasız bamya tarifi paylaşıyorum. Önceden ayıkladığım yarım kilo bamyayı su dolu bir kaba aldım ve içerisine yarım limon sıktım. Videoda bu kısmı uzun anlatmamak için bamyaları önceden ayıkladım. Nasıl temizlendiğini göstermek için iki tanesini ayırdım. Bamyanın baş kısmını koni şeklinde kesiyorum. Diğerini de göstereyim. Bamyaları bir tarafta bekletiyorum. Tencereye yarım çay bardağı zeytinyağını alıyorum. Yağ kızdıktan sonra bir adet küp doğradığım kuru soğanı ekliyorum. Soğan kavrulduktan sonra 3 diş sarımsağı ilave ediyorum. Soğanla sarımsaklar kavrulduktan sonra üzerine 2 adet kabuğu soyulmuş domatesi ekliyorum. Domatesi biraz kavuruyorum. 1 çay kaşığı kırmızı toz biberi, yarım çay kaşığı pul biberi, acı sevenler daha fazla ekleyebilir. Yarım kilo bamyayı ekliyorum ve karıştırıyorum. Sizce bamya yemeği salçalı mı daha lezzetli olur yoksa salçasız mı? Üzerine 1 tatlı kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı toz şekeri, yarım limonun suyunu ilave ediyorum. Son olarak da 1 çay bardağı sıcak suyu ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte yaklaşık 25 dakika bamyalar yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Bu süre bamyaların cinsine ve büyüklüğüne göre değişebilir. Yemeğim pişti. Kıvamı ne çok sulu ne de çok koyu, tam da olması gerektiği gibi oldu. Servis tabağına alıyorum. Afiyetler olsun. Hoşça kalın.